Hakkınızı helal edin.
Bu dönemde, bu zor günlerimizde destek olan, yanımızda olan Avcılar halkına ve Avcılar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Sosyal medya üzerinden telefon açtık. Onlar, onlar da sesimizi duydu. Ee, yardım alıyoruz onlardan. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah devamı gelir.
Kendimizi biraz bir nebze de toparladıktan sonra Avcılar Belediyesi'ni gördük ve orada insanlara yardım ettiklerini gördük ve biz de yardım edelim dedik. Gönüllü olarak çalıştık, işte kıyafet katladık, kutu taşıdık. İnsanlara yardım etmeye çalıştık ve her gün geliyoruz. Avcılar Belediyesi'ne ve Avcılar halkına çok teşekkür ediyoruz.